Sağlık sigorta poliçelerindeki farklı özelliklerden bahsetmek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi tüm diğer sigorta poliçelerinde olduğu gibi sigorta poliçeleri bir yıllık. Bununla beraber öğlen saat 12'de başlıyor. Bir yıl sonra yine öğlen saat 12'de aynı gün poliçe bitiyor. Yaşlardan bahsetmek istersek sigortaya ilk giriş yaşları 2000'li yılların başında 50 yaşına kadar düşürülmüştü. Bunda yüksek kullanımlarında çok etkisi vardı. Ancak günümüzde 65 yaşına kadar yükseltildi. Yani sigortaya ilk giriş yaşı 65 olabiliyor. Ancak tabii ki bu yaşları beklememek lazım. Çünkü olası sağlık sorunlarının kapsam dışında bırakılma riski gerçekten çok önemli bir konu. Bir diğer konudan bahsetmek istersek tamamlayıcı sağlık sigortasında 18 yaşa kadar olan bireyler tek başına poliçe yaptırabiliyor. Özel sağlık sigortasında ise tamamlayıcı sağlık sigortasından çok daha önceleri çıkan özel sağlık sigortasında 18 yaşa kadar olan bireyler poliçe yapılmıyordu. Anne ve babalarıyla poliçe yapılıyordu. Bu da sigortacılar için ciddi bir avantaj. Özel okullar, spor kulüpleri, yuvalar, kreşler ciddi anlamda çocukları sigortalamak istiyorlar. Anne ve babalarından bağımsız olarak. Bir de şunu hiç unutmayalım ki herkes çocuğu için en iyisini ister. Kendisine poliçe almasa da çocuğunu almak ister ve bu da sigorta penetrasyonu için çok değerli olacaktır. Sigorta poliçelerinin standart ödemesi %25 peşin 5 taksit olsa da sağlık sigorta poliçelerinde 8-10 eşit vadeye kadar çıkan ödeme seçenekleri tabii ki vade farkını ödeme vermek kaydıyla mümkün. Ancak bunun sigortalılar için biraz daha vadeyi açmanın ciddi avantaj olduğunu görüyoruz. 8 vadede bunu da hemen belirtelim.